Çocuk her gün yirmi beş saat ders çalışırdı. Buna rağmen öğretmen kaç soruya doğru cevap verdiğini sorduğunda sadece fısıldayabildi. Öğretmen onu övdü. Sonuç olarak dokuz değil sıfır tane doğru yapmış dedi. Sınıf anında kahkahalarla doldu. Çocuk utançla başını eğdi. Dersten sonra yaramaz çocuk yüksek sesle onunla alay etti. Buna dayanamayan çocuk karşılık verdi. Müdürün azarlamasıyla karşı karşıya kalan çocuk bunun sadece bir kaza olduğunu açıkladı. Müdür karnesini gösterdi. Karne başarısız notlarla doluydu. Müdür çocuğun annesinin onu terbiye etmesini umuyordu. Eve giderken çocuk annesinden özür diledi. Ancak annesi ona cesaretini kaybetmemesini söyledi. Sonraki günlerde çocuk ne kadar uğraşsa da notları düzelmedi. Ta ki bir gün annesi çocuğun aslında miyop olduğunu keşfedene kadar. Böylece çocuk bir gözlük taktı. O andan itibaren notları önemli ölçüde düzeldi. Ancak ödül töreninde kötü öğretmen sadece diğer öğrencilere sorular sordu. Neden burs kazanma sırası bu çocuğa gelmişti? Kendini kanıtlamak için ilerleyen günlerde yorulmadan çalışmaya devam etti. Gece geç saatlerde kütüphanede, yatak odasının loş köşesinde, hatta evdeki banyoda bile. Çocuk yerde duran küçük bir çakıl taşını bile özenle incelemek istedi. Taşlarla ilgili her kitabı okudu. Derste öğretmen bir taş aldı ve adını bilen var mı diye sordu. Çocuk cesaretini toplayarak elini kaldırdı. Sınıf arkadaşlarının garip bakışları altında kendinden emin bir şekilde cevabı verdi. Dersten sonra öğretmen çocuğu yanına çağırdı. Çocuk bir hata yaptığını düşündü ve hemen özür diledi. Ancak öğretmen onu suçlama niyetinde değildi. Bunun yerine onu mikroskoba yönlendirdi. Mikroskoptan baktığında başka bir dünya gördü. Bu olaydan sonra çocuk doktor olmak için çok çalıştı. Bir gün acil servise bir hasta geldi. Bir beyzbol maçında başına top çarpmıştı. Ancak tüm doktorlar o gün bir toplantıdaydı. Sadece stajyer çocuk kalmıştı. Kurallara göre hasta tedavi etme hakkı yoktu. Ancak hastanın durumunun kötüleştiğini görünce çocuk endişelendi. Sonunda görev bilinci onu önce hastayı kurtarmaya itti. Çocuk kararlı kararlarıyla ilk kez girdiği ameliyathanede bir hayatı başarıyla kurtardı. Ancak ameliyathaneden çıktığında yönetim tarafından suçlanacağını düşündü. Beklenmedik bir şekilde doğrudan uzman doktorluğa terfi ettirildi. Bu çocuğa hayranlık duyuyor musun? Lütfen yorum yap.